Bil bakalım ben kimim?
Bir saniye, düşünelim. Sanırım 40'lı yaşlarda birisiniz. Ya çünkü bu göz kapatma şakası 1980'lerden kalma.
Maalesef yanıldınız. Ben 20'li yaşlardayım.
Ya, demek öyle. Ah, ama ses tonunuzdan yakışıklı biri olduğunuz anlaşılıyor.
Kız arkadaşlarım da öyle söylerler.
Aa, kız arkadaşlarınız.
Evet, çok yakışıklıymışım da.
Peki bu kız arkadaşlarınız arasında Selena isimli biri var mı acaba?
Selena hiç yabancı gelmiyor. Bir düşüneyim. Gözde, Gizem, Sevda, Burcu. Selena diye biri yok galiba.
Ben şimdi sana hatırlatırım. Neredeydi benim oklavam? Hı?
Aşkım, şaka yapıyorum biliyorsun değil mi? Bu dünyada tek sevdiğim ve seveceğim kişi sensin.
Ya diğer gezegenlerde?
Efendim?
Yani ben şaka yapıyorum. Aşkım, benim de tek sevdiğim ve sonsuza kadar seveceğim erkek sensin biliyorsun değil mi?
Aşkım.
Burak! Ne yaptın?
Aşkım, öptüm sadece. Niye öyle tepki verdin ki?
Ne bileyim, yani ben bir gören olur falan diye.
Bir gören olur diye mi? Aşkım, bana söylemediğin hapisten yeni çıkmış bir abin mi var yoksa?
Ya umarım Burak'a Ütopya gribini bulaştırmamışımdır. Bilmem.
Hayret. Resmen sanki yanımda soğan soyuluyormuş gibi.
Hayatım belki bir çeşit grip falan olmuşsundur.
Yok canım. Grip olsam burnum akar. Gözüm niye aksın ki?
Ah Burak ah! Kim dedi ki sana pat diye öp diye beni? Ütopya gribi oldun işte, gözlerin sulanıyor. Umarım başka garip etkileri yoktur insanlar üzerinde. Çok yaşa... Burak?
Efendim?
Burak nereye gittin?
Aşkım buradayım. Niye nereye gittin diyorsun ki?
Aa, nereye gitti ki bu çocuk şimdi? Olamaz. Hapşırınca görünmez ve duyulmaz oluyor. Aa, ne yapacağım ben şimdi?
Aşkım sen iyi misin? Karşında duruyorum. Niye nereye gittin diyorsun?
Yani sen daldın gittin, ben de o yüzden hani nereye daldın gittin diye sordum.
Aşkım, sen karşımdayken senin gözlerinden başka nereye dalabilirim ki?
Bir arzunuz var mı efendim?
Ben bir Türk kahvesi alırım.
Ben de meyve çayı.
Tabii efendim. Pardon beyefendi. Hangi meyve olsun diye soracaktım ama.
Kuşburnu.
Hangisi olsa fark etmez.
Niye fark etmesin aşkım? Kuşburnu olsun diyorum.
Limon çayımız güzeldir efendim. Ben beyefendiye ondan vereyim.
Tamam olur.
Allah Allah. Limon çayı değil, kuşburnu söylüyorum. Allah Allah. Kuşburnu diyorum, adam zorla limon getirmeye çalışıyor. Ellerinde mi kaldı ne?
Öyle mi dedin? Biraz ağır işitiyor herhalde, o yüzdendir.
Evet. Bakalım bu iksiri içince Burak Ütopya gribinden kurtulabilecek mi? Umarım kurtulur. Evet, ıhlamurun geldi.
Aşkım, gerçekten içmek istemiyorum.
Aa, hadi ama mızmızlanma. Hem gribine çok iyi gelecek.
Bence bu grip de değil. Bir garip hissediyorum kendimi. Ya böyle hasta psikolojisinden mi nedir? İnsanlar beni umursamıyormuş, görmezden geliyormuş gibi geliyor.
Ya işte bu yüzden ıhlamur içersen iyi gelecek. Nasıl hissediyorsun?
Bilmem, iyi geldi sanki.
Bak ben sana söylemiştim. İksirin işe yaradığından emin olmam için Burak'ın hapşırması lazım.